Muhallebili kadayıf tarifi. Geleneksel lezzetler ile yeni tatları birleştirmek isteyenlerdenseniz bu tatlı tam size göre. Bu tarifi denedikten sonra yorumlarınızı bekliyoruz. Şimdiden ellerinize sağlık. Muhallebili kadayıf tarifi için gerekli malzemeler: iki yüz gram kavrulmuş kadayıf, iki yemek kaşığı tereyağı, dört yemek kaşığı şeker, bir fincan iri kıyılmış ceviz veya fındık. Muhallebisi için bir litre süt, bir su bardağı şeker, bir yemek kaşığı nişasta, bir yemek kaşığı un, bir paket krema, bir paket vanilya. Muhallebili kadayıf nasıl yapılır? Kadayıfları ufak ufak kıralım. iki yemek kaşığı tereyağı tavaya ekleyelim. Tereyağı eridikten sonra kadayıfları ekleyip iki üç dakika kavuralım. Şekeri ekleyip birkaç kez çevirelim. Daha sonra çekilmiş cevizlerimizi ekleyelim. iki dakika kadar daha kavurup kadayıf harcımızı ocaktan alalım. Muhallebi için krema ve vanilya harcındaki malzemeleri bir tencereye alın. bir litre sütü karıştırarak ekleyin. Ocakta kaynayana kadar karıştırarak pişirin. Kaynamaya başladıktan sonra ocaktan alın ve soğumaya bırakın. Ilındıktan sonra vanilya ve sıvı kremayı ekleyip mikserden geçin. Uygun bir borcama önce kadayıfların yarısını koyun. Üzerine hazırladığınız muhallebiyi dökün. Kalan kadayıfı üzerine dökün ve tatlınızı soğumaya bırakın. Daha sonra tatlınızı buzdolabına koyun ve üç saat bekletin. Tatlınız servise hazır. Afiyet olsun.